Herkese günaydın, günaydın. Videoma hoş geldiniz. Uyandık böyle paldır küldür, biliyorsunuz artık hani E B A'dan e, ders, E B A'dan mı? Zoom'dan. İşte dersler başladı ya. Böyle paldır küldür kalkıyoruz. E burada da dört tane çocuk var. Hepsinin de başlangıç saatleri farklı farklı. Bir taraftan kahvaltı için kardeşim milföy hamuru çıkarmış. Çünkü ekmeğimiz azmış, üşendik <laughs> ekmek almak için. E, kaşar da çıkarmış. O kaşarı şeyden çıkardı. E, onun oğlu krep istemişti. Hemen derse girmeden bir tane krep yaptı ona kaşarla. O yedi derse girdi. Bizimkiler diğerleri de derste ama onlar hmm, onların dersleri daha farklı. Ondan onlar şey yapacak. Molada kahvaltıyı yapacağız. İşte böyle bir koşuşturma içinde güne başladık ve o kadar bir fırtına var ki gece uyutmadı beni fırtına. Ay, her taraf uçuyor resmen. İzmir aldı başını gidiyor. Şöyle bakın bakın. Harika bir hava görüntüsü ama her şey uçtu resmen. Bir de burası çok yüksekte kalıyor. Hani benim Karşıyaka daha şey kuytu. Bu kadar belki fırtına yoktur ama burada çok vardı. Her şeyler savruldu gece. Ay ben de daha uyanamadım ya. Saat şu anda kaç? Dokuz buçuk. Dokuz buçuk biz şu milföyleri halledelim. Diğerleri teneffüsteyken kahvaltımızı yapalım.
Uydurmasyon bunların hepsi.
<laughs> Şu, şu anda milföyle yaratıcılığımızı konuşuyoruz, konuşturuyoruz.
Bunları
Sanmayın bir şeyler uyduruyoruz. <laughs> Böyle çatal batırınca orta taraf çok kabarmıyormuş.
tamamen tamamen uyduruyoruz yani.
Evet, tamamen. Yani yeter ki biz şimdi onu böyle börek gibi yapalım, pişirelim, yiyelim. Başka bir amacımız yok.
Aynen.
İçine kaşarla e, sosis, biraz da mantar bırakacağız. Şöyle şöyle şöyle. Bu tarif hiçbir yerde yok.
<laughs> Bulamazsınız. <laughs> Tarif yok.
<laughs> Ne bu, YouTube'da ilk defa.
Ha.
Salla yap.
Herkese tavsiye.
Bence de.
Kekik istiyorsunuz mu?
Olabilir. Çocuklar yiyor mu?
Benimkiler yemiyor.
Sesli konuş.
Yiyin.
Benimkiler yani benim de şeyle baharatla çok şeyleri yok da.
Deniz yemiyor.
Tamam o zaman koymayalım. Bak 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 ne kadar güzel yapıyoruz ya Rabbim. Ya Rabbim çok güzel yapıyoruz.
Malzemeden mi? <laughs> Fırçadakileri. Tamamdır.
Ay, sosislerimiz sıralanıyor. Çok koyma.
Çok mu oldu? Sayıyla koyalım.
<laughs>
Dört tane, dört tane.
Mantar da gelecek ya. Sırf malzeme olur, içine bu sefer boşaltırlar.
Hmm. Yemiyorlar mı? Ay, şeyleri alta mı koyacaktık? Kaşarları.
Kaşarları bilmiyorum ki, üste, üste koyalım ya, yanar mı?
Yanar mı? Ama çabuk pişiyor milföy ya.
Mantar çabuk pişmiyor.
Ee?
Biraz şey derecesini
Ya da böyle pişirelim birazcık, sonra kaşarları sürelim.
evet biraz evet böyle pişirelim. Bir de çok yüksek derecede pişirmeyelim. Biz bunları halledelim. Bizim milföylerimiz fırından çıktılar. Gayet de güzel görünüyorlar. Şimdi bir, bir kısım da şeyli attı. Çikolatalı mıydı?
Evet, çikolata.
Çikolatalı da attık. Onlar daha fırında. Bir taraftan da çaylarımızı doldurduk. Masaya kahvaltılıkları çıkarmaya başladık ve artık kahvaltıya oturacağız biz. Tatlılarımız da çıktı. Hemen iki dakikada pratik bir şekilde milföy içlerinde böyle de akışkan akışkan bir tane çikolata var. Bir tanesini çünkü bölüp yedik. <laughs> Gayet güzeldi. Bu kahvaltıda olduğu için ister pudra şekeri serpersiniz üzerine, ister serpmezsiniz de biz şimdi hani e, serpmeden yiyeceğiz. Ama bir serpelim mi?
Serpelim serpelim.
Serpelim, bir görüntü gayet güzel oluyor. Bize kalsa biz ben pudra şekerle daha çok severim. Pudra şekerimiz de serpiliyor. Ay ne güzel olacak. Kahvaltı sonunda ya da normal çay saatlerinde gayet güzel. Hem doyurucu hem tatlı.
Bu da çakma kruvasan.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Ama çok pratik. Evde milföyünüz, biraz çikolatanız varsa tamam işte. Tatlı oldu. Şimdi hepsi yemeğe hazırlar. Şimdi kahvaltıda yaptık. Ortalığı da şöyle bir topladık. Bir süpürge tuttuk. Başka da bir şey yapmadık. Ne yapacağız? Kahve içeceğiz ama arkadaşımızı bekliyoruz. Arkadaştan sonra bir e, gelsin o. Bir kahvemizi de içeriz. Ondan sonra akşam yemeği için artık mutfağa gireriz tekrardan. Şimdi biberlerimizi ve patlıcanlarımızı haşladık. Kardeşim orada doldurmaya başlarken ben de misafirimiz vardı, gitti. Onun bulaşıklarını önce makineye yerleştireyim. Sonra ben de devam edeyim. Çok az içine de şey de saracağız. Yaprak da saracağız. İçimiz yettiği kadar artık bakalım. Bu akşam menüde demek ki ne var? Dolma çeşitleri. Ortaya karışık bir dolma yapıyoruz.
Böyle iki kişi oldu mu mutfakta iş çabuk bitiyor ama gerçi o kadar da hızlı dağıtıyoruz bu mutfağı. Bulaşık makinesini sabah boşaltmıştık. Yine doldu bile. Biz şimdi hızlıca dolmalarımızı yapalım ki şu anda saat beş olmuş, akşam anca pişerler. Çok güzel Çok güzel görünüyorlar. Ay vallahi iştah açıcı. Ne kadar güzel görünüyor ya. Yemeğimizi de yedik. Saati de yaptık. Yedi buçuk, artık oturup haberler seyrediyoruz. Aslında bir tatlı yapmaya niyetimiz var ama yapalım mı?
Yapın yapın. Ne tatlısı?
Puding.
Yapın yapın.
Güzel bir puding şöyle. Hı.
Ne yapalım Deniz?
Puding.
Puding yapın.
Pudingle.
Bakacağız bakalım. Canımız ister mi istemez mi?
Adamlar yeni bilmiş.
Ben ne bile ya? Ben ne yapayım?
Mısır'a gel mısıra. Evde e, içeride Hababam sınıfı da açtık. Daha patlasın öyle kapatacakmışız. <laughs> Ko- Komuta talimat geldi öyle.
Öyle.
Hababam sınıfı eşliğinde mısır ve çay keyfisi.
Haydi sabah oldu.
Patlamaya başladılar ama gerçi tencere biraz küçük. Ben biraz içine mısırı fazla koydum.
İyi yap.
Biraz sonra nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Taşacak evet. <laughs> Patır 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 patlıyorlar. Bakınız şu anda kapağım havaya kalkmaya başladı. <laughs> İşte bu çok önemli. Buydu. Yani bu olmadan olmaz. Bakın. Güzel. Gayet başarılı e, mısır patlatıyorum demek ki. Benim mısırı içine fazla koymamla hiçbir alakası yok. Ve böylece mısırlarımız patlamış oldular. Ne yapıyoruz? Çay ve mısır eşliğinde sizlere de veda ediyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.